Ashley! Look at me!
Beni sev.
Seni öyle bir seveceğim ki aklını oynatacağım. Aşk koynunu gireceğim, gireceğim dellenme. Dudağından öpeceğim, öpeceğim söylen.
Sen arandın arandın, şimdi gerilme yok. Deli duman alabora kalbim, gel araya sebebime talip.
Galatasaray taraftarına kameralara bakarak Türkçe bir şeyler söylemek ister mi? Çok seviyorlar Icardi'yi. <laughs> Teşekkürler.
Yüzün gülünce güneş doğar ya.
Nasıl pencerenin arka tarafı, orada olabilmek için boşuna mı dağıttım? Sanma darbeleri yakar canımı, kolumdaki yanıkları ellerimle yaptım.
Her yerim acıyor şimdi, bilemezsin ki gidemezsin. Söyle umutlar yine soldu mu sarhoşken verilen sözler gibi kaybolduk mu? Söyle gerçekten seven oldu mu ellerimi sımsıkı tutarken bırakman doğru mu?
Yüzün gülünce güneş doğar ya, gözlerimi kısarım, güller açar bir anda. İşte seninle bir ömür böyle, güller güneşler dolu ellerimizde. Söylenmedi hiç sana layık düşler benden.
Hadi. Cimbom. Cimbom.
Çift baktı ceza sahasına. Orta geldi, tehlikeli, Barış indirdi. Icardi! Mauro Icardi!
Büyük hata Serdar'dan. Şimdi Mauro Icardi ceza alana girdi. Şut şansı vurdu ve top ağlarda. Mauro Icardi! Mauro Icardi! doksan artı on. Icardi attı derbide. Icardi!
Abdülkerim. Abdülkerim kavisli orta. Kafa gol!
Icardi! Ayağa kaldırdı tribünleri. Mauro Icardi! Icardi! Mauro Emanuel Icardi!
Daha da netleşmeye başladı ve an itibariyle Galatasaray'da Icardi transferinin bittiğini buradan izleyenlerimizle paylaşabiliriz. Galatasaray Icardi transferinde mutlu sona ulaştı. Peki.
Deliyim, gözü kara deliyim, yakarım Roma'yı da yakarım. Ben bulurum, seni yine bulurum, olurum yine senin olurum.
Icardi! Icardi!
Icardi! Mauro Icardi!
Oldu mu böyle çekip giderken, canın acımadı mı bir kere de? Bu şehrin sensiz tadı tuzu yok, canımı ağlama bana bakma öyle. Kaçamadım senden, ölümüm senken, bu hayat ne verdiyse geri alır. Nasıl böyle erken, tam unuttum derken, seninle göz göze gelmekte var mı? Canın sağ olsun, canın sağ olsun, ben çekerim. Kader sağ olsun, kader sağ olsun, ben giderim.
Yüzün olmaz ki bakmaya, yaz bunu bir kenara. Deme düşmem ocağına, geleceksin ayağıma. Yüzün olmaz ki bakmaya, yaz bunu bir kenara.
Zalimin oğlu, ırz düşmanı, saplamanın mucidi, Mauro Icardi ruh hastası.
Patlar geceleri mahallenin bebeleri, haplar falan o dolaplar bir dönemedi. Hızlıyız dayı, gözler bizi göremedi. Bırak gözü kendi gölgem bile çözemedi.